Sanatla zanaatın, ağacın dalında kıvrım kıvrım, desen desen oluşturduğu bir hal. Bu öyle bir hal ki, içinden binlerce hikaye, binlerce sabır, binlerce emek geçiyor. Ki bazen bir hikaye, bin hikaye demek. Bazen bir hikaye bin ustalık, bin ustalıksa bin sabır, bin emek demek.
Tabii kayboldu, yapamazlar. Yapanlar vardı Akbaba'da, öldü. Bir Ali abi vardı, o yapıyordu. Uğraşısı var. Sıkıntılı iş. Ama ben zevk alıyorum. Ben insana göre değişiyor. Yani onun için onun kabiliyeti öyle, ona sıkıntılı. Bazı insan tez canlı olur, uğraşamaz. Sabır ister yani. Şimdi bu gagayı yapmak buna sabır ister. Bu şimdi bu, bu bunun kendi ham maddesini görsen, bak şunlara bak. Bunu çıkarıyorum oradan ben. Anlatabildim mi? Bunu çıkarıyorum bundan. Bak şu kalınlığından çıkarıyorum bunu ben. Sanat tabii bunu yani öyle becerisi var yani bunun. Çok kişiler uğraştı yok. Yapan yok.
Hevesle, istekle, beceriyle, hayalle, ilhamla, en çok da sabırla harmanlanmış el emeği, göz nuru her bir ürün. Onun hikayesi emekle yoğrulmuş ve bastonla iç içe geçmiş bir hayat.
Bu hikayenin adresi Beykoz'da yeşilin binlerce tonunu sunan şirin mi şirin köylerden Dereseki. El emeği bastonların son ustalarından Erol Usta. bin dokuz yüz kırk üç doğumlu. Çocukluk yıllarında okul öncesi dönemde baston ustalarının yanında çıraklık yapmış. Dereseki'de doğup büyüyen usta buranın en eski sakinlerinden. İki katlı evi. Evin önünde sizi baktıkça içinizi açan çiçekler karşılıyor. Evinden çıkıyor, baltasını alıp başlıyor bugünkü ekmek kavgasına. Bu sanat yolculuğunun ilk başlangıç yeri pek çok ağacı içinde sadakatle barındıran bu orman. Erol Usta sabırla geziyor ormanı. Ona en uygun ağaç dalını bulup alıyor.
Ben Erol Akarsu ama bana tereci, Tere Erol derler. Tereciye tere satılmaz. Babam koydu o lakabı.
Bir ağaç dalının sanata dönüşümü. El sanatlarının en güzel örneklerinden biri bastonculuk. Yok olmaya yüz tutmuş bu değerli sanatın kökleri ise çok eski zamanlara dayanıyor. Baston denince ilk akla Zonguldak Devrek gelir. Bitlis Ahlat bastonları da bu ünü takip eder. İstanbul'un Beykoz ilçesi ise yıllar öncesinde onlarca ustanın baston ürettiği bir yermiş. Beykoz'un köylerinde o dönemler yirmiden fazla baston ustası varmış. Bu meslek o zamanların geçim kaynağı. Değişen zamanın koşullarıyla birlikte başka meslekler tercih edilmiş ve Beykoz köylerinde de baston yapımı giderek azalmış. Erol Usta'nın çocukluk yıllarıyla başlayan bastonla ilişkisi kısa sürmüş. Gençlik yıllarından elli yaşına kadar taksi şoförlüğüyle geçirmiş hayatını. elliden sonra ise tekrar kurmuş bastonla hayat yolculuğunu.
Doğma büyüme Beykozluyum. kırk sene Beykoz'u taşıdım, taksicilik yaptım. Ondan sonra nakliyecilik yaptım. Ondan sonra bu mesleğe başladım, bastoncu, ama benimki el sanatı üzerine bastona başladım. Öyle devam ediyorum. El sanatlarını hep kendim buluşlarım. Notre Dame'ın kamburunu bile yaptım. Yırtıcı hayvanlar yapıyorum. Yırtıcı kuşlar yapıyorum. Geçen gün bir maymun kafalı yaptım, geldiler. iki yüz lira verdi, az dedim.
Ya Erol abi dedi, al tamam al dedim ona.
Erol Usta, baston için uygun ağaç dallarını Beykoz ormanlarından alıyor.
E şimdi gelemiyorum tabii, yoruluyorum. Ama çok mecbur kaldığım zaman, dükkanda malzemem olmadığı zaman geliyorum. Bana yarar olan şeyleri kesiyorum, soyuyorum, kurutuyorum, işliyorum, yapıyorum. Güzel şeyler yapıyorum. El sanatı ustasıyım, basılı kitaplarım var.
Bastonun ham maddesi olan ağaç dalları kesilir kesilmez kullanılmıyor. Uzun bir süre beklemesi ve kuruması lazım. Kızılcık ağacının en zarif hali bastonlar. Diğer ağaçlardan yapılsa da en uygun ağaç kızılcık ağacı diyor ustalar. Bastonlar asıl şöhretini işte bu ağaçlardan alıyor. İnce ve esnek bir ağaç. İşlenmesi zor ama bir o kadar da dayanıklı.
Kızılcık ağacı. Dünyanın en güzel, en sert ağacı. Çiviyi çak, çivi bükülür. Kamburunu şalamayla ısıtıp düzeltiyorum onları ben. Ama onların tutma yerleri var. Klasik. Geçme değil o devrekin yaptığı gibi değil. Klasik, onları değerlendiriyorum. Özel olmuş oluyor, bütün oluyor yani. Uğraşıyorum onlarla. Çalışıyorum ben. Yani severek yapıyorum. Mesela Notre Dame'ın kamburunu yaptım, sattım. Geçen gün bir maymun kafasına uğraştım. Dedim iki gün sonra gel al. Olmaz dedi. Parasını verdi aldı. İki gün sonra dediğim ona bakarak bir daha yapacaktım. Üretemedim onu bir daha. Bakarak ona yapacağım. Maymun kafasını. Maymunu yapıyorum tutma yerine.
Baston ustası Erol Akarsu hayvan resimlerinden ilham aldığını söylüyor.
Uyuduğum zaman öyle te- hesap kuruyorum. Kafama göre. Bazı kitaplarda hayvan resimleri oluyor. Şey yapamadığım yerde onlara bakıyorum. Üretiyorum yani. Kuş kafalılar yapıyorum. Ördek kafası, ördek kafası, maymun kafası. Ne aklıma ne gelirse malzemeye göre. Malzemeye göre yapıyorum. Çok sattım.
Erol Usta kendine uygun dalı bulduktan sonra atölyenin yolunu tutuyor. Bu kestiği ağaç dalı bekleyecek, kuruyacak. Onu hemen bir işlem yapmıyor ve diğer yarım kalan baston işlerine koyuluyor.
Bu işin ince, yani herkesin harcı değil. Kabiliyet meselesi. Hissedeceksin yaptığın bir şeyi. Mesela yırtıcı kuşların hiçbiri birbirine benzemez. Ayrı özellikleri var. O özelliği bulmak hepsinin ayrı ayrı yapmasını. Bir de ben mutlu oluyorum. Neden? Şimdi bir ihtiyarlara ver. Aksesuar olarak da sat. Topala da ver, sağlamına da ver. Bir aksesuar olarak zevkle yapıyorum ben.
Geleneksel ve kendine özgü bir çalışma şekli var onun. Bu küçük atölyede işlerini daha pratik halletmek için çaba sarf ediyor. Kendisinin bulduğu özel bir çalışma sistemi bile var. Örneğin bu eğimli kütük parçasının bazı yerlerini oymuş ve ağaç dalını burada düzeltiyor. Erol Usta kendi modellerini kendi yaratıyor. Her bir baston birbirinden farklı figürlerde. Bastonların üst kısımlarını kuş kafası modellerinde tasarlamış. Üretim sürecinde makine kullanmıyor. Kesici aletlerle bu işi özenle yapıyor.
Ha, o işte kabiliyet meselesi. Beyin meselesi. Bir kuşu, bir yırtıcı hayvanı yani yapmak, üretmek biraz zor. Onun şeklini, meklini işte zeka meselesi yani. El sanatının niye el sanatı deniliyor? El sanatı. Şimdi mesela yaptın. Neye benzediği belli değil. Bir şeye benzeyecek. Değil mi? Şimdi nereye koydum o torbayı izah edin. Şimdi bu orman kuşu bu. Yırtıcı bir kuş bu. Bu gagası var bu hayvanın yani. Ben bunu üretiyorum. Bu malzemenin şekline göre. Kızılcık ağacından başka ağaç olmaz. Neden? Kızılcık ağacı çok sağlam bir ağaçtır. Çiviyi çak, çivi bükülür. Hele kurusuna hiç çakamazsın, çatlar. İstediğin işçiliği, emeğini sarf et buna, hiçbir zaman seni yanıltmaz. Öyle özel, özel bir ağaç olduğu için yani emek boşa gitmiyor. Yani işte üretiyorum kafama göre el sanatı. Mesela şu hayvanın, bu hayvan var, orman kuşu bu. Şimdi bu kuş da var. Bende daha başkaları da vardı da hep tabii bu da bu kuş da var. Kuş çeşitleri var.
Mesela şimdi bu doğal. Cenab-ı Allah'ın bunu böyle bu şekilde yaram. Kaba halinde ama ben bunu bu hale getiriyorum. Temizliyorum, düzeltiyorum. Kambursa da doğrultuyorum. Şalama var burada, ısıtıyorum ondan. Kütük var burada, burada kendim yaptım onu. Düzeltiyorum. Kızılcık ağacının kamburunu düzelttiğin zaman, ısıtıp düzelttiğin zaman öyle dümdüz kalır bu ağaç. Böyle bir değerli ağaç yani. Dediğim gibi demin çiviyi çaksan çivi bükülür. Ama ısıttığın zaman yumuşuyor. Düzeltiyorsun, burada kütük var. Orada düzeltiyorsun. Ondan sonra da iş, işçiliğini yapıyorsun. İşçiliği zor oluyor ama kendini de inkar etmeyen bir ağaç. Yani çatlamaz, bozulmaz. Sonra buna ben cila yapıyorum. Komalak, ispirto, çam sakızı karıştırıyorum şişeye. Komalak alıyorum, eritiyorum onu ispirtoyla. Cila oluyor, boya değil. Bununla vurulanlar boya değil, cila, pahalı bir malzeme yani. İspirtolan açıyorum, eritiyorum. İspirto eritiyor komalağı. Pul pul olur o öyle. Eritiyor. Erittikten sonra koyulaşıyor. Bezle, bez yapıyorum ben ona, bezden, pamukla bez yapıyorum böyle şu kalınlıkta. Ondan cilalıyorum bunları. Bu üzerindeki işçiliklerinde hepsi el sanatı yani. Makine işi yok. Elde yapıyorum. Orada takımlarım var, oygularım var bir sürü. Kendim yaptım oygularımı da. Yani el becerisi.
Ağaç dallarını düzeltip kendine özgü tekniklerle süsleyerek o dalları sanat eseri haline getiriyor. Her biri çeşit çeşit, şekliyle, desenleriyle, süslemeleriyle el emeği göz nuru bu bastonlar. Erol Usta sabırla, emekle ürettiği bu sanat eseri bastonlarını bez torbalarda adeta bir hazine gibi saklıyor.
Teker teker bunların hepsini ben kendim üretiyorum. Bu hayvanı da böyle yapıyorum işte. Gözünü, gagasını çeşit çeşit, bak hiçbiri birbirine benzemez. Bak şimdi bu da ayrı. Bu da kuş. Bu da bak buna benzemez. Bu başka. Bunun bak. Bunun kafası böyle. <laughs> Tabii bu da ayrı bir kuş. Orman kuşu. Çeşit çeşit kuş çeşitleri var. Bu da bildiğimiz baykuş. Gözlerini ben bunun Kızdırıyorum şeyi, demiri, yuvarlak demiri. Bundan yakıyorum böyle, açıyorum burayı, yakıyor bak, yuva yapıyor oraya. O bilya, bildiğimiz bilyalar var. Bilya var ya, rülman. Ondan alıyorum, onların irilerinin iri oluyor. Bazılarınınki şey oluyor işte, gözlerinde, ondan yapıyorum. Japon yapıştırıcıyı damlattın mı bunu koydun mu kalıyor. Tornavidadan çıkaramazsın gözünü.
Baston ustası kendi ürettiği bastonların devrek bastonlarından farkını anlatıyor.
Şimdi devrek sıra işi yapıyor. Sıradan yapıyor. Geçme. Tornada çekiyor. Zıvanı açıyor. Anlatabiliyor muyum? Zıvanı açıyor. Geçmeli yani. Tutkallıyor, kalıyor öyle. Benim yaptıklarım öyle değil. Doğal. Anlatabiliyorum değil mi? Doğal. Şimdi bu doğal. Bunların hepsi doğal. Kendinden yani. Geçme değil. Geçme dediğim zaman yani, şimdi bu iki parça olmuş oluyor. Bunu deliyorsun. Buraya da ufak zıvana yapıyorsun. Takıyorsun hani zıvana alıyorsun. Tutkallıyorsun. Geçme oluyor. Ama ileride oynuyor. Bu öylesi değil. Bu yekpare. Selam söyle o yare. <laughs> Ağacın verdiği özellik tabii. Şimdi bu ağacın mesela bunların buraları kalın oluyor, dengesiz oluyor, budak oluyor. Ben bunları tabii, benim takımlarım var. Bende ne takımlar var. Onlar, o takımları da hep kendim yapıyorum ben. Bunları ben tesviye ediyorum, törpüyle çıkarıyorum. Uğraşıyorum bir tane, iki gün uğraşıyorum yani. Bir günde de yaptığım oluyor. Ama iki gün uğraştığım da oluyor.
Erol Usta'dan baston almaya kimler gelmemiş ki? Kendisi için, annesi, babası, dedesi veya aksesuar olarak kullanmak için birçok ünlü isim bile ustanın kapısını çalmış.
Halil Ergün geldi heyetinden. Sibel Can geldi, Linet geldi. Ya unutuyorum, bir sürü gelenler var. Üst düzeylerden çok gelenler var. Generalinden tut, binbaşısından tut. Ve tabii kavun değil ki bile de bir, yani tanışıyoruz böyle sizinle muhabbet ettiğimiz gibi. Ne işte böyle kişilikli insanlar. Benzin istasyonu sahipleri. Ne bileyim ben, onun sayesinde arkadaşlarından doktor geliyor, tanışıyoruz. Doktorlar bir gün çok dadandıydı bana. Sigorta hastanesinin başhekimi şey vardı. O gene gelir gelip gidiyor bana. Onlar da meraklı. Onlara da şey yaptım. Çok gelip gidiyorlar.
Manevi yönü en güçlü hediyelerden biridir sanat eseri bu bastonlar.
Bak onları da yaptım. Öyle anneler geldi ki ben annesiz büyüdüm. Baş ver be kızım be. Hisleniyorum gene böyle işte. Vermez miyim ya? Ne anneler geldi. Evladım param yok bana bir tane versene. Ben ne yapacağım? Vermez misin? Vermez misin bir tane onu? Çünkü o, onun yüzünde nur var. Ben anlıyorum, hissediyorum onu. Yok parası evladım, yok param. Anne o. Öyle şeylerim de oluyor kızım. Ha, neleri de geldi ama. İbrahim Tatlıses. Ne kadar biliyorsun dedim ya. Vermiyorum sana dedim, git. Kendini beğenmiş, tepeden bakışlar bilmem ne. Böylesi de var yani. Ama Halil abi öyle değil. Heyetinden geldi filmci. Linet geldi. Hanım annesini aldı. Ya bir hakkım var bunda dedim. Benim istediğim paradan fazla para çıkardı verdi. Öylesi de var.
Erol Usta eskiye göre daha az çalışabiliyor. Sağlık koşulları el verdiği sürece bu işe emek vereceğinin de altını çiziyor.
seksene yaklaştım. Yaparım, yapıyorum, çalışırım ben. Ya bir aralar bir keyfim kaçtı, öyle bir hastalandım, mas, üşüttüm, üşüttüm. Bir şeyim yok ama. Ciğerlerimi falan çektiler, mektiler, iyi yani bir şey yok. Yorul, yor, yaşlılık da var tabii biraz. Toparladım ama şimdi iyi çalışıyorum, çalışırım. Mengenenin başına geçtim mi çalışırım. İşte alışkın, alışkınım yani. O da bir alışkanlık yani. Ne kadar şey olursan ol, alışkanlık da çok önemli.
Baston yapımında kızılcık ağacının dallarının düzeltilmesi, kavala açılması için el tornası kullanılıyor. Mengene, testere, E gibi basit el aletleriyle de ağaç dalına istenen şekili vermeye devam ediyor. E'nin oluşturduğu pürüz ve izler sistre ile düzeltiliyor. Sistre, bastona boylamasına sürttürülerek yüzeyi daha da çok düzleştiriyor. Zımpara gibi basit el eşyalarını sırayla kullanarak bastona ince detayları işliyor. Ardından bastonlara başka aletlerle figürler veriyor ve boyama ve cila için bekletiyor. Ve bastonlar desenlerle son haline ulaşıyor.
Bunun bir tanesini tek olarak başlarsan bir günü alır. Ama üç dört taneye birden başlarsan, üç dört taneye birden başlarsan, mesela dört taneye başlarsan iki, iki gün sürer. İki gün, üç gün sürer. İki üç gün sürer. Şimdi bunu ham şeylerinden yok ki, bak şimdi bunlar var. Bak şimdi. Şimdi bunlar, bak görüyorsun değil mi? Kambur. Kalın, budakları var. Bunun da var. Ama bak şimdi bunu ben burada bırakacağım. Bu güzelliği, bunları törpüyle alacağım, alacağım böyle, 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 böyle. Bunlar çıkacak meydana. Dekor olacak. Bak. Daha kirlendi yani. Kağıt olacak daha, temizlenecek. Görüyor musun? Bunlar bu, bu gibi olacak. Anladın mı dediğimi? Ha. Şimdi bunu böyle yapıyorum. Bu hale getiriyorum. Ya uğraşısı var. Sonra bu kızılcık ağacı. Işkı kesmiyor. Testere zor keser. Var testerem orada, kesiyorum ben. Ama ışkı kesmiyor. Kesiyor da yoruyor yani. Sert ağaç. Çiviyi çak, çivi bükülür.
Beykoz'da hala eskiden kalma geleneksel yöntemlerle baston yapan usta Erol Akarsu'nun hikayesini sizlerle paylaştık. Aynı köyde onunla bu işi yapan son ustalardan biriydi Sezai Çabuk'ta. İkisinin de ismi hep birlikte anılırdı. Hayata birkaç yıl önce vefat etti Sezai Usta. Erol Usta ise bin bir emekle bu zanaatı gayretle devam ettirmeye çalışıyor. Yaptığı iş hiç kuşkusuz ince işçilikte yapıla gelmiş ve önemli bir unsur olarak kültür mozaiğinde yerini almıştır. Son ustalarıyla ise kaybolmaya yüz tutmuş bir zanaat artık. Peki sizce eski değerine kavuşur mu? Ne dersiniz? Biz de öyle umuyoruz. Hoşça kalın.